Meclis Genel Kurulu emekli maaş artışını içeren yirmi maddelik torba teklifi kabul etti.
Kabul edenler, kabul etmeyenler <clears throat> kabul edilmiştir. Birleşime on dakika ara veriyorum.
Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda yapılan değişiklikle gelir ve aylık ödemesi yapılanlara bayramın içinde bulunduğu ayda gelir ve aylık alma şartıyla Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda ödenen bin yüzer lira iki bin liraya çıkarılacak. Yaşlılık, malüllük, ölüm aylığı alan emeklilere ve hak sahiplerine dosya bazında beş bin beş yüz lira olarak öngörülen aylık asgari ödeme tutarı yedi bin beş yüz liraya yükseltilecek. Genel Kurulda kanuna ihdas edilen yeni maddeye göre E Y T'li vatandaşların emeklilik işlemlerinin hızlandırılması için Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nda altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi personele bir Nisan iki bin yirmi üç otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında üç ay süreyle ayda yüz saati ve iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda belirlenen fazla çalışma saat ücretinin on katını aşmamak kaydıyla fazla çalışma ücreti verilecek.